Ediyorum. Evet sevgili dostlar, yine bir misafirimiz geldi. Bir hoş geldin diyelim kendisine. Hoş geldiniz.
Efendim, misafir sizi çok özledik, tekrar geldi.
Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ben diyeyim. Ahmet Bey, bir şey sormak istiyorum. Bugün siz böyle hani ben yalnız gördüm sizi. Demin <clears throat> soramamıştım ama.
E, Melis Hanım rahatsız olduğu için e, gelemedi. Çok özür diliyor izleyenlerin bu haftalık.
Bu haftalık değil mi? Ha, tamam.
Emrah'ımızın zaten cumartesi akşamları artık ekstraları oluyor mutlaka. E, bu akşam olduğu gibi aramızda yok ama
O küçük kardeşimiz mi şey mi? Hangisi?
Emrah, Kemane'de Emrah.
Ha, bir de sizin oynayan bir ufak kardeşimiz vardı.
O yok.
O yok.
E, Bıdık Mustafa.
Biz de, değerli seyirciler her şeyi canlı yayında konuşuyoruz, görüyorsunuz. Öncesinde yok burada.
Evet.
Şeffafız ya. Onun için buna önem veriyoruz. O zaman ne diyelim Melisa Hanım için? Acil şifalar diliyoruz.
Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Geçmiş olsun. Önümüzdeki programda inşallah kendisiyle, ama siz de önümüzdeki hafta da buluşamayacağız.
Evet, bizim yayınımız bizim yayınımız dışarıdan olacak.
Ha, bir de böyle.
Ee, Çamlıbahçe'de. Dediğim gibi Cide Velioğlu Köyü Derneğimizin gecesi olacak, yemekli gece. Tüm hemşerilerimizi oraya bekliyoruz. Çok güzel program olacak.
Ne olacak?
Ayrıca geceye özel Çetin Alkan, Tosya'dan Recep Kırbaç geliyor.
Evet.
Buradan Çetin Alkan'a da kucaklar dolusu sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
Cide Velioğlu Köyü'nün gecesinde Çetin Alkan'ı dinlemeye herkesi de bekliyoruz.
Evet. İyi, iyi, iyi ki de sormuşum. Doluymuşsunuz.
Evet.
Hemen böyle gereken gereken her şeyi söylediniz konuyla ilgili. Zaten ben önümüzdeki hafta sizin yanınızda olmayacağım ama kalbim gönlüm sizinle olacak. Onu söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz.
Ondan sonraki hafta görüşeceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi değerli seyirciler, biliyorsunuz hareketli eserlerde insanlar oynuyorlar. O eserlere ne yapıyorlar? Eşlik edebilmek adına oynuyorsunuz. Ama özellikle hani ben şunun üstünde duruyorum. En başta bel fıtığı, sonra boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, kas ağrısı, romatizma, siyatik romatizma. Hani bu parmaklarda daha çok olur bu. Çok kişinin de başına gelmiştir. Onun dışında sırt ağrısı, bacak ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı. Bak bayanlarda en çok topuk dikeni ağrısı. Bunu da öğrendik. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin iyi geldiğini. Yani aklınıza gelebilecek vücudunuzun muhtelif yerlerinde işte bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar olduğunda insanlar sizin bu hareketli eserleri söylediğinizde hani kalkıp oynamak istediklerinde bir sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Evet.
Biz de seyircilerimizi çok düşünüyoruz bu konuda. Bu problemlerinden, bu sıkıntılarından onların kurtulmaları adına, onların kurtulmalarına yardımcı olacak olan yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi anlatmaya geldik o yüzden. Şimdi değerli seyirciler, öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın, anlatırken, dinlerken lütfen yine dikkatlice dinleyin, can kulağıyla dinleyin. Hani ince kulağınızı açın derler ya, bu sefer de farklı olsun diye onu söyleyeceğim. Şimdi bu anlatmış olduğumuz, anlatacağımız, daha önce hep anlattığımız, şimdi anlatacağımız, bakın kutuyu açıyorum. İçinden çıkarıyorum, dolusu var. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes, yani Derman Ali Baba'nın, bakın bin dokuz yüz seksen üç yılında Kendisini tamamen doğaya, doğadaki şifalı bitkilere adamış yenilikçi bir aktarımız, araştırmacı bir aktarımız. Kendisiyle de bir araya geldik. Onun o tonton yanağından öpme fırsatı buldum. Buradan seyrediyorsa mutlaka tebessüm ediyordur. Kendisiyle de konuştum. Çok sohbet ettim. Onun konuşmalarını gerçekten çok iyi dinledim. Ve inanın ki değerli seyirciler, yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesle ilgili anlattıklarımızın aslında az olduğunu, çok daha farklı, bakın farklı işlerle ilgili nedir bu? Nedir? Bayanların mesela kullandıkları çok pahalı fiyatlara aldıkları gece kremleri vardır. Hani ciltlerinin güzelleşmesi adına sürerler. Bakın inanın ki değerli seyirciler, yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin bayanlar gece yatmadan önce az bir miktar yüzlerine sürdüklerinde ertesi sabah pamuk gibi bir yüzle uyandıklarını hem kullanan kişilerden hem de Derman Ali Baba'ya sorarak onun da onayını alarak böyle de bir güzelliği olduğunu öğrendik. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin.
Evet.
Onun için hep anlattıklarımız aslında fazlası yok, eksiği var. Biz elimizden geldiğince, öğrendikçe dinleyip bakın, dinleyip neye başka faydası var öğrendiğimizde hepsini sizlere söylemeye çalışıyoruz. Ama en başta, en başta bel fıtığının ortadan kalkmasında yardımcı olacak yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi değerli seyirciler. Derman Ali Baba bin dokuz yüz seksen üç yılından beri kendini, kalbini, gönlünü, beynini doğadaki şifalı bitkilere adamış bir yenilikçi aktarımız. Ailesi, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunu, bütün çalışanlarıyla birlikte bakın doğadaki şifalı bitkileri topluyorlar. Son birkaç yıldır da özellikle işte şu görmüş olduğunuz yüzde yüz bitki yağı, bitki yağı kremi mukaddesin o şifalı bitkilerini toplamaya adamışlar kendilerini. Safranbolu'nun o mis gibi doğasına çalışanlarıyla birlikte gidiyorlar. Değerli seyirciler bakın şunu da altını çizeceğim. Derman Ali Baba diyor ki sabahları kalktığınızda işe giden bütün seyircilerimiz için söylüyorum, kahvaltı yapmak çok önemlidir diyor. Bu da diyor sağlığın birinci kuralı. Biz diyor önce güzel bir kahvaltımızı yaparız diyor. Çalışanlar, ailemiz, ben hep beraber diyor Safranbolu'nun tepelerine, doğalarına çıkarız. O doğasında, o doğasında diyor bu şifalı bitkileri toplarız sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar. Bakın sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar bu şifalı bitkileri toplar. Bunları evin önünde onun kendine ait bir kazanı var. Söylüyoruz. Orada kaynatıyor. Bembeyaz tülbentlerde süzüyor, kurutuyor. Onların yağından işte bu ürünü hazırlıyor. Şimdi Derman Ali Baba diyor ki, bakın değerli seyirciler, bunun da altını çizeceğim. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin. Şimdi o onu yaptı. İçinde hakiki ki Safranbolu'da çok biliyorsunuz meşhur bir bitki vardır. Dünyada sayılı yerlerde yetişir. Bizim ülkemizde de Safranbolu'da nedir o? Safran bitkisi. Bakın safran bitkisinin hemen hemen vücutla ilgili iyi gelmeyeceği rahatsızlık, o kadar çok rahatsızlıklara iyi geliyor ki yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin safranlı olanını şu anda onu hazırlamakla uğraşıyor. Yakın bir zamanda sürpriz olsun inşallah sizlerle o ürünü de burada buluşturacağız efendim. Bunda safran yok ama yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesimiz de en başta bel fıtığı, sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunuzun muhtelif yerlerindeki ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların giderilmesi de çok önemli. Yani güvenle kullanabilirsiniz ve Derman Ali Baba'yla konuştuğumuzda şu bilgiyi de size aktarmak istiyorum. Kendisi diyor ki, bakın çok iyi dinleyin.
Beni diyor o kadar çok yerlerden arıyorlar ki diyor. Başka kanallardan arıyorlarmış. Gel bu ürünü bizim kanalımızda da satalım.
Evet.
Asla diyor. Benden zaten bunu özellikle ağırladık.
Derman Ali Baba'yı burada da ağırladık kendisini de. Ee, gerçekten çok zor yetiştirdiğini, ürünü de zor yetiştirdiğini söyledi kendisi de burada açıkladı.
Yani kendisi diyor ki beni diyor hani ben diyor bu ürünle ilgili sadece diyor bakın bu ürün ve bundan sonra sizlerle buluşturacağımız bütün ürünler sadece ve sadece Vizyon Türk ekranında olacak. Başka kanallarda, başka yerlerde, başka mecralarda Derman Ali Baba'nın hiçbir ürününü bulamazsınız. Bu yüzden hani o bir takım kanallarda gördüğümüz hani ağrıya iyi geldi iddia edilen söylenen kremlerden kullanmış olabilirsiniz. Bir fayda görmemiş olabilirsiniz. Sakın ola bu yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi onlarla karıştırmayın değerli seyirciler. İlgisi alakası yok onlarla. Sadece bizim kanalımızda olan ve bizim kanalımızın bakın prestij ürünü olan yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi anlatmaktan gurur duyuyorum. Ve sadece şunu söylüyorum. Başka hiçbir yerde yok. Kullandığınız takdirde, bize inanıp aldığınız takdirde, şimdi gelen seyircilerimizde yine bir soranlar oluyor. Diyorlar ki benim diyor dizlerimde ağrı var. Ben diyor diz ağrısı için diyor aldığımda hakikaten bundan bir fayda görecek miyim? Ben de şunu söylüyorum. Sizin gibi belki onlarca seyircimiz geldiğinde hani alalım mı almayayım mı diye özel sorduklarında kullanan yüzlerce binlerce alan seyircilerimizden yüzde bir dahi şikayet gelmediğini, alan seyircilerimizin hepsinin teşekkür etmek için buraya kadar geldiklerini ve onları da canlı yayında çoğunu sizlerle buluşturduklarımızı, buluşturduğumuzu hep o seyircilerimize de gelenlere söylüyorum. Bu bakımdan alın, kullanan herkes memnun. Diz ağrısı için gelen seyircilerimize söylediğimiz sırt ağrısı, bel ağrısı, topuk ağrısı, boyun ağrısı, bilek ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı, bütün bu rahatsızlıklarla ilgili kimler varsa şu anda ekran başında bizlere seyreden aynı şeyleri onlara da söylüyorum. Alın, hakikaten kullandıktan sonra üç gün, beş gün, bir hafta sonra gelin, bakalım faydasını gördünüz mü, görmediniz mi? O kadar iddialıyız. Başka ürünlerle karıştırmayın. Sadece bizden alıp kullanın. Sonra sizler tanışalım ve gelin burada da canlı yayında değerli seyirciler, canlı yayında aslanlar gibi ben kullandım, faydasını gördüm ya da görmeyi, görmedim diye de gelin anlatın. Bu kadar iddialıyız. Bu kadar da açık sözlüyüz efendim. Ürünümüze güveniyoruz. Bundan sonra az önce ismini saymış olduğum rahatsızlıkları tarihe karıştırmak istiyorsanız akşamları yatmadan önce düzenli kullanmak çok önemli. Rahatsızlığın olduğu bölgeyi sabunlu suyla yıkayacaksınız veya sabunlu sıcak bir bezle önce sileceksiniz. Sonrasında üründen bir parça alıp rahatsızlığın olduğu bölgeye ihtiyatlı ve sürerken itidalli olacak şekilde her akşam kibar bir şekilde hırpalamadan, örselemeden süreceksiniz. Parmak uçlarınızla masaj yaparak beş ila on beş dakika bekledikten sonra az bir miktar daha sürüp yine ufak bir masaj yapacaksınız. Sonra temiz bir bez yardımıyla, tülbent yardımıyla o bölgeyi sardıktan sonra akşamları yatmadan önce de bu şekilde düzenli kullandıktan sonra ben bu rahatsızlıklarımdan kurtulamadım diyebilecek bir kişinin dahi karşımıza çıkacağına inanmıyorum. Bu kadar açık ve net konuşuyoruz. Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil. Bakın son günler her an bir zam gelebilir. Hazırda zam gelmemişken altmış dokuz T L'ye kaçırmamanızı öneriyorum efendim. Bakın kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan. Çok iyi bir kokusu yok. Bakın içinde herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmiyor. Çok iyi bir kokusu yok ama doğanın ve şifanın kokusu var. Şöyle ben kokladığım zaman bakın iyi bir koku alamıyorum ama o size vereceği mutluluğun, rahatlığın kokusunu şimdiden buradan duyabiliyoruz. Onun için rengi güzel, doğanın rengi ama kokusu pek güzel değil. Ama siz aldığınızda sizin bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmanıza hakikaten yardımcı olacak bir ürün diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Sanıyorum ki vaktimizi doldurmuşuz efendim. Bir başka tanıtımda ne diyelim? Tekrar görüşebilmek ümidiyle.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim ben Deniz ERDEM GENÇTÜRK.
Teşekkür ediyoruz.
Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler efendim.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.